Hayatım temsili bir yenilgi gösterisidir. Okulu seven çocuklara bıkkınlık getiren, yağmurda yalnız kalır, seyircisi yoktur. Onun için yaşamak alelade bir lükstür. Rüzgara karşı kalem oynatır hayatım. Damla damla büyür beyninde bir gül. Bir şiirdir ve hiç de kötü değildir. Dizeleri birbirini iteleyerek geçer. Sararmış bir devrimci fotoğrafıdır hayatım. Genel evi bulamayan yeni yetmeye benzer. Yalnızlığı yalnızlıktır ve çok sıradandır. Her hafta sonu annesini görmeye gider. Kartpostal görüntüleriyle intihar eder. Donar kalır bir aynada eli yüzü çıplak. Altıncı filo gibi bir şeydir. İsyanlar bastırır. Yasaktır elini koynuna sokmak. Yasaktır. Sonuçta bir hayattır. Naftalinler kullanır. Parası çıkmazsa gider sakal bıyık bırakır. Sevgilisi yoktur ve artık sevgisi de yoktur. Radyoda söylenmeyen bir ölüm sessizce kepenklerini kapatır.